Sigaramı ver hadi bak kanka. Ellerim titriyor, kafası başka. Aşka geldim ben aşka. Bira, alkol bambaşka. Popüler kültürün kölesiyim. İçiyorum ben ölesiye. Gördün mü güzelim böylesini? Ben senin sigaranın aleviyim. Alevlenir aşkımız yatakta. Tanıştık mı senle bir barda? Koyayım mı viski bir bardak? Aşar geceleri firarda. Hadi siktir sikerim kültürünü. Bu raple siktik senin koca götünü. Söyle şimdi nedir kalan geriye? Ezberle sözleri eleye eleye. Aşar diyecek şimdi MBD'nin söyledikleri yalan.
MBD derken besmele çek lan.
Hayalimin ülkesi bura. Burası Amerika. Uçarız belki ara ara. İçine düştüm çıkamıyorum. Hayalimin ülkesi bura. Burası Amerika. Uçarız belki ara ara. İçine düştüm çıkamıyorum. İşte geldi bu İzmir'in çocukları haşin. Kedilere özen adalının orada kaşın. Ot içiyorsun acaba yetiyor mu yaşın? Yabancılar gibi açık bütün götün başın. Peki şimdi söyle ne yapacaksın aşar? Sana soksam bütün cümle alem şaşar. Senelerce dene bütün zorlukları başar. Söylesene nasıl olabildin kaşar? Polisten kaçın olduk bayağı paranoya. Biz günlerce firar en son karakola. Mc MBD hatunlarla kol kola. Yılbaşını kutlarız oynarız tombala. Yeter artık Batu Aşar'a lazım koca. Hatta dumanı bırakıp görmeli hoca. Siktir et dostum çekelim koka. Belki bir gün gireriz biz yola.